Herkese selam arkadaşlar. G T A altı trailerı daha ilk çıktığı gün G T A beşin bugüne kadarki tüm izlenmelerini geçerek bir dünya rekoru kırmıştı. G T A altı Vice'de geçiyor. Her zaman söylüyorum, bizim evimizde geçiyor ve bu durumdan çok memnunuz. Bugün sizlere G T A altıda, G T A Vice City'de olabilecek hikaye senaryolarından bahsedeceğim. En muhtemel benim aklıma yatan sebepleri ve genel olarak insanların konuştuğu hikayeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Trailer'ı hatırlamanız için hızlı bir şekilde hızlı da ikiye alarak bir sizlere izletmek istiyorum. Eyalet hapishanesinin önündeyiz. Lucia'yı görüyoruz. Burada görevli diyor ki neden buradasın? Kötü şanstan dolayı diyor Lucia. Ve G T A Vice'de Ocean Beach'i görüyoruz. Dodolar falan geçiyor. Atmosfer, grafikler, Kübalı tekneleri, Lucia eğleniyor burada. Buluşmalar, çete elemanları, ada, Ocean Beach, Ocean View Oteli ve burada Lucia'nın en zengin halini görüyoruz. Sosyal medya olayları. Şimdi şuraya çok dikkat edin. Beyaz tenli bir polis burada baskına giriyor. Devam ettik.
Well, look who's back. Only
Çalan şarkıya da dikkat edin ve bu sahneye de dikkat edin. Birazdan daha farklı da izleteceğim size bu trailer'ı. Jason'ı görüyoruz. Jason tedirgin, Lucia mutlu.
being a team.
Ve burada bir soygundan kaçıyorlar. Lucia bana güven diyor. Jason da tedirgin bir şekilde yine bana güven diyor. Lucia kapıyı tekmeleyip giriyor. Jason arkasından giriyor. Şimdi ilk teorimiz arkadaşlar. İlk teorimiz G T A'nın tarihine dayanıyor aslında. G T A üçte ne oldu? Catalina Claude Speed'e ihanet etti. G T A Vice'de ne oldu? Sonny Tommy'ye ihanet etti. G T A San Andreas'ta ne oldu? Big Smoke ve Ryder çeteye ihanet etti. G T A dörtte ne oldu? Bir tane şerefsiz yüzünden Niko Bellic'in on iki arkadaşı öldürüldü ve Niko Amerika'ya geldi. Ondan intikam aldı. G T A beşte ne oldu? Michael kendine öldü süsü verdi ve Trevor'a ihanet etti. Trevor'la isterseniz bir sonunda Michael'ı öldürebilirsiniz ya da arkadaş olabilirsiniz. Yani G T A'nın temelinde ihanet var. Karı koca hikayesi var. Karı kocanın birbirine ihanet etmesi kadar da normal bir şey yok. O sebepten aslında deniyor ki Lucia'nın burada hapise düşmesinin sebebi şurada gördüğümüz polis aga. Bu kim peki? Aslında bu Jason deniyor arkadaşlar. Buradaki baskını düzenleyen polis, bu sahne boş yere koyulmadı. Burada beyaz tenli polisin Jason olduğu düşünülüyor ve Jason'ın Lucia'ya belli bir süreçte yanında olup daha sonrasında ihanet edeceği, daha sonra hapse düşmesinin sağlanacağı söyleniyor. Bu ilk teori, bir de ikinci teori var. Şimdi ikinci teoride hep ben size sıfırıncı saniyeden itibaren izlettim. Bu sefer tersten ufak ufak izlete izlete gideceğim. Fragmanı eğer tersten izlerseniz hikayenin ortaya çıkacağı söyleniyor. Şimdi başlangıçta ne oluyor? Şu an burayı başlangıç kabul edin. Bir soygun yapıyorlar. Lucia baskını veriyor. Daha sonrasında bana güven diyor Jason'a ve devam ediyorlar hayata. Burada kaçış sahneleri ve soygun sahnelerini görüyoruz. Vice'nin normal süreci devam ediyor. Burası çok önemli. Bak burayı bir yavaş izleyin.
Burada polis kaçıyor ve Lucia o gülümsemesi, o surat ifadesi Lucia'da devam ediyor. Vice'nin çılgınları hayatına devam ediyor. Burada bir polis baskını. Sonrasında Lucia'nın en zengin halini, en güzel halini göreceğiz. Yine şehrin farklı olayları. Geldik çete elemanları. Lucia yine burada eğleniyor. Daha çok fragmanlarda hep Lucia'nın biraz daha eğlendiğini, biraz daha hayatı yaşadığını, Jason'ın tedirgin olan, aşağıda kalan taraf olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerlettim, ilerlettim, ilerlettim ve başlangıçta da yine Lucia'nın hapishaneye düştüğü taraf. Şimdi bu teorinin olabilecek olması tabii ki muhtemeldir ama ben olmayacağını düşünüyorum. Neden olmayacağını düşünüyorum? Çünkü G T A Vice City, G T A altı benim için G T A Vice City, G T A altı Vice'de geçecek bu oyunda Lucia'nın ayağında bir takip cihazı olacak arkadaşlar. İlk afişte de gösterdiğim gibi yine ekrana koyarım. Lucia'nın ayağında bir takip cihazı olacak. Bu takip cihazı da bize ne yapacak biliyor musunuz? Oyunun başlangıcında bizim böl-, belli bir bölgeden çıkmamızı engelleyecek. Nasıl G T A Vice'de köprüler kapalı derlerdi ve biz geçemezdik. Nasıl G T A San Andreas'ta, G T A üçte, G T A oyunlarında bu durum böyleyse Lucia'nın ayağına bir takip cihazı takılacak ve Lucia belli bir bölgenin dışına çıkamayacak. Belli görevler yaptıktan sonra, Jason'la beraber ilerledikten sonra o bölgeler artık geçilebilir olacak. Farklı büyük görevlerle beraber artık Kelly County'ye, işte Leonard County'ye, farklı şehrin bölgelerine geçebiliyor olacağız. O yüzden oyunun sonunda hapishaneye girmesi çok mantıklı gelmiyor. Oyunun başında hapishaneye girmeli ki ayağındaki takip cihazı oyunun başlangıcında bize engel olmalı ve hikayeyi bu şekilde ilerletmeli. Bu sefer yani benim görüşümde böyle ilerleyeceğini düşünüyorum. Bir de G T A altının ana karakteri bilmiyorum, böyle küçük bir soygundan sonra direkt hapishaneye düşer mi düşmez mi soru işaretlerim var. Bu G T A'nın ikinci teorisi. Mantıklı gelen, mantıksız gelen yorumlarda yazsın. G T A'nın üçüncü teorisi aslında benim en sevdiğim teori. Teori de değil bence. G T A altının ilk gizemi olabilir. Bir gizem şarkının içinde gizli. Bu trailer'ı izlerken bir şarkı çalıyor. Life is a, pardon, Love is a long road. Yani aşk uzun bir yol diyor. Tom Petty'nin bir şarkısı bu ve inanılmaz beğenildi. Acayip tıklanmalar alıyor şu anda. Bu şarkının sözlerinde özel bazı kelimeler var arkadaşlar. Bu şarkı bir erkeğin ağzından bir kadına yazılmış bir şarkı. Diyor ki işte hani ona güvendiğini belirtiyor. Hatta direkt okuyayım, buraya yazdım, yanlış bir şey söylemeyeyim. Tanıdığım bir kız vardı. Beni önemsediğini söyledi. Dünyamı olması gerektiğini düşündüğü gibi yapmaya çalıştı. Yani diyor ki ben Jason'ım. Jason olarak Lucia bana beni önemsediğini söyledi ve benim dünyamı değiştirmeye çalıştı. Yani zaten trailer'da da görebileceğiniz üzere Lucia daha baskın olan taraf, Lucia bir şeyleri Jason'a kabul ettirmeye çalışan taraf.
Biz bu trailer'ı, ilk trailer'ı her zaman Lucia'nın gözünden izledik. Ama belki de ikinci trailer'da Jason'ın gözünden bazı şeyleri göreceğiz. Lucia'nın kötü hareketlerini göreceğiz. Ve belki de ihanet edenin, belki de kötü olanın, belki de yanlış olanın Lucia olduğunu görebiliriz. Lucia bu kadar baskın bir karakterken Jason'ı gerektiği süreçte kullanabilir. Ayağında bir takip cihazı var. Yanında bir polis her zaman güvenli olabilir. Bu inanılmaz zenginliğe ulaştıktan sonra, bu hallere geldikten sonra belki Jason'la işi bitebilir ve Jason'ı aradan çıkartabilir. Belki de oyunun asıl kötü karakteri Jason değildir de Lucia'dır. Çünkü bu şarkının sözlerinde bir erkeğin ağzından kadına yazılmış hayatını değiştirmeye çalıştığına dair bir sözler var. Tabi tam anlamıyla bu Lucia'nın ihanet edeceği anlamına gelmez. Belki de Lucia'nın hayat tarzı Jason'a uymayacak ve yollar bir şekilde o, orada kopacak. Ama G T A'nın eğer hikayesi ihanetse ve G T A altıda bir karı koca, bir aşk, bir sevgili ilişkisi varsa ihanet kaçınılmazdır. Sizler de yorumlara yazın. Sizce Lucia mı ihanet edecek, Jason mı ihanet edecek, yoksa tamamen farklı bir üçüncü karakter mi olacak? G T A beşten bazı karakterleri G T A altının içinde görebilir miyiz? Hepsini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.